Bir Fortnite videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Monopoly tarzı bir oyun geldi Creative'e, onu oynuyoruz. Ee, ben biraz denemek için oynadık, o yüzden buradayız. Şöyle anlatayım. Şunu rolluyoruz, çıkan sayı kadar basamak ilerliyoruz. Öyle öyle en tepedeki yüze yani parayı almaya çıkmaya çalışıyoruz. Ee, şu an biraz oynamak denedik. Sıra anlarsınız zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıra öyle. Ben şimdi onların yanına gidiyorum. Geldim. Kimde şu an sıra?
Sen de.
ikidir bir çıkıyor bana ya. altı, üç, bir, iki, üç.
Hep kırmızı şeyler ne?
Onlar kırmızıya gelirsen aşağı düşüyorsun.
Bir, iki.
Ha.
Bende mi sıra? Bende mi sıra?
Sende yok. Kerem'de Kerem.
Kerem ne yapıyorsun?
Kerem gelsene.
Ben yaptım ya, ben yaptım.
Yap, tamam yap. Yapmış.
Çıktım.
Gel.
Sıra kimde?
altı Bora. Bora'ya altı çıktı.
Abi inanılmaz.
Tamam bende.
Berat sal sal onu.
Ha. Ha, aşağı iniyor.
Ya. Kırmızıya geldim, ne yapacağım?
K aşağı in.
Aşağı iniyorsun.
Şuradan buraya mı iniyorum yani?
Aynen.
Evet.
Şey çevir.
Aga be.
Altı.
Oğlum ya.
Ne ya?
bir bende. Bana altı altı hadi.
Yazık la.
İnşallah dört gelmez.
altı bir iki üç dört beş altı dojladım.
Gel. İyi ki bir dört gelmesin dedim ya.
Ha!
Aa bu da bir. Tamam.
bir iki üç dört.
Oh bir farkla kurtuluyor.
Vay anasını ya.
Oğlum ben çok şanssızım ya. Of.
Kerem'de mi şu an?
Ben yaptım.
Tamam, sıra kimde? Bora'da o zaman.
Ha, Bora sende.
üç
Üç. İki. İki.
üç tamamdır.
Tamam ben dedim.
Yusuf sende.
Bora önde şu an ya. Bir kırmızıya gelse.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
dört. Bana bir dört gelsin ya hadi. Bende mi şu an?
Rüzgar.
Ben de ben de.
Aha.
Heh tamam.
Üç, bir, iki, üç.
Ay.
Sende.
Bende. Hadi dört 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 bak hissettim dört. dört yes ve bir iki üç dört yukarı.
Sende. Allah'ım bir gelmesin.
Baba otuz dokuzda.
Aha dört. Bir, iki, üç, dört. Allah aşkına gelsin bana. Dört gelmesin tekrar.
altı üç dört.
Altı. Evet.
Kerem motorun şekil kaça aldın kanka?
Al.
Ben çıktım.
Hayır, bir gelsin.
Ben çıktım.
Kaça, Kerem motorunu kaça aldın efendim?
Kaça aldı? beş yüz V-Bucks.
beş yüz V-Bucks.
Bora hadi.
Hadi sa- e, şey Amortion sık Amortion.
Ben de mi? Okey.
Hı hı.
İki.
İki. Tamam.
Rüzgar sende.
Şeyde rüzgarda. Bir.
Bir ne ya?
Bir.
Bende. Hadi bir kaç geliyor?
Sende. Oğlum iki çıksın ne olur.
Ya bir ne ya? Aha iki gelmesin, ne gelirse gelsin.
Bir ne? Ya iki istemiş.
İki. Ah, Kerem'e bir lazımdı bu arada.
Bum.
Ya bir geldi Kerem'e ya.
Kerem'e bak üç gelecek. O iki.
Ay bir iki.
İki. Hayır.
Aha bir gelsin Kerem'e, bir bir Kerem. Kerem bir istiyor.
Bana bir gelsin abi. Bir dahakine bir gelsin.
Yusuf sende.
Okey.
Bir veya dört gelmesi madene gelirse gelsin.
Beş.
Beş.
Eksi bir yok mu ya? Eksi bir.
<laughs> Ya bir yere gidelim.
Neredeyim? Kırm Yine mi kırmızıda? Abi yuh ya.
<laughs> Dur. Kimde? Rüzgarda.
Ben attım ben attım.
Rüzgar sende.
Ha, bende o zaman,
Ben attım attım ben.
Bir çıkmış.
bende.
Efe sende.
altı, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı.
Buradan da yukarı elli beş.
Beş. Bir.
Beyler neredesiniz?
İki.
Artık.
Zıplamadan göremiyorum sizi.
Dört. Beş. Oh.
Yoksunuz. Kerem yoksun. Zıplamadan göremiyorum seni sanki.
Kerem'de sıra.
Abi bir gelmesin ne gelirse gelsin. Bakayım bir.
Sınırsız sıkma taktiği.
Oo, üç.
Bende. Kerem'de. Tam sıkıyor.
Bir sıra kim? Kim?
altı.
Bir.
Bora bu arada
Bende sıra değil mi şimdi?
Evet.
attı.
Altı.
Nasıl?
Efe yanına geldim kardeşim.
bir, iki, üç,
Kimde?
Sana Yusuf sana.
Ha bende aynen.
beş, altı.
Efe bana bak.
Aynen.
Ay.
Bende bekle.
<laughs> Ya ben hatam yapmıştık ya.
Bekle sıkmayın bende. İki.
iki.
Bir.
Aha yukarı çıkıyor.
Aha dodge'ladı.
Aha geldim, ben de yukarı çıktım.
Oğlum ben vurmadım.
Şu an kimde?
Ben de.
Hayır ben vurmadım oğlum.
Oğlum ben vurmadım.
Siz niye vurdunuz ki?
Oğlum ben de vurmadım. Oğlum ben de vurmadım.
E, Berat vurdu.
E o zaman bende
Berat çık geri geri.
Efe grubu kapa.
değil de
Tamam
Efe.
Rüzgar sende gel.
tamam rüzgarda.
Grubu
Bu da
Tamam tamam.
kapa.
sayılmıyor rüzgarda.
Rüzgar sende.
Efe grubu kapa şu çocuğu at.
Oğlum bendeydi.
iki.
Efe grup liderliğini sal.
Bekle tamam. Şunun kaç geleceğine bakayım. dört, bir, iki, üç, dört. Oh tamam. Dur grubu kapatayım.
Abi bin ping vardı lan az önce.
O grup gizliliği özel yani özel.
Nasıl girdi? Kim davet etti abi?
Ya işlemedi
Çevrimiçi
Van sesi biri davet etmiş.
bekle.
Ben de.
var var kapalı.
At çocuğu abi.
Kim ki?
Ya tanımıyorum, at.
Kimde sıra?
Okey. Bende değil, ben
Kimde sıra?
Ben kimde ben?
rolledim.
Kerem'de.
Bende mi?
Kerem Kerem.
Ben attım.
Berat da Berat da Berat da Berat da.
Berat'ta, Berat'ta, Berat'ta.
altı.
Oldu.
Oha.
Bir, iki, dört, beş,
Berat gitme.
beş, altı.
altı. Oh, hayır.
Hayır değil.
<laughs> Buradası altı oraya değil, artı oraya değil.
Aşağı.
bir,
Berat bura bura.
Altı oraya.
Hayır değil.
beş, altı yukarı çıkıyor.
Allah belamı versin ki altı oraya.
Yukarı çıkıyor. altı.
Altı
Hayır.
Berat.
oraya.
altı, altı.
Altı oraya.
Buradalarda bir, iki, üç, dört, beş, altı
Altı oraydı bu arada.
Altı oraya.
oraya. altı oraya.
Mavi altı.
Oo Berat geliyorum.
Ben de ben
Kerem gel üstte, Kerem gel üstte.
O da mı altı?
elli yedi ben.
Kimde sıra?
İnşallah bir çıkar ha.
Kerem.
Sen de bana bir çıkmasa çıkmasın.
Üç, bana üç çıktı.
Bunu bul bunu.
Bekle.
Bora rolde.
Ben ben yaptım ya. Bir çıktı bana.
O zaman bende.
Ha tamam. O zaman rüzgar şeyde.
Lan.
Aldım unuttum. Morty.
Bunu bunu Berat.
Dört.
dört üç dört.
Sen bekle bulayım.
Tamamdır.
Oğlum çok şansım var, bulamıyorum.
Rüzgar yaklaştım sana.
Rüzgar üç attı.
Bu, bunu sayarak yapalım. Çünkü bulman uzun sürüyor. Bulduğun zaman söyle.
üç. Oh bir iki üç.
Ben de bekle.
İnşallah iki gelir. İnşallah iki gelir ya. Şurada ya.
Üç gelsin. Ya
beş.
beş
beş gel. Bir, iki, üç, dört, beş.
üç, dört, beş.
Ama üç istemiştim.
Aa. Lan dua et dört gelmedi.
Aa. Aha, o da var.
Abi orası en riskli yer değil. Ya kurtarıyor ya öldürüyor.
Aa, Berat bay bay.
Ya Kerem ya.
Ya ya.
Ben sanırım, ben sanırım ona sıcak Sarper.
Kerem ineceksin lan, bir atacaksın aşağı ineceksin. Bak bir atıp aşağı ineceksin.
Bende mi? Bende sıra. Bende sıra. Sıktım.
Beyler sanırım ona sıkıcı belki beyler
Bu arada.
üç.
olabilir Sarper.
Bir, iki Bora aşağı.
Yo hayır. Bora aşağı. Burada da bir,
Bora
Hayır.
iki, üç.
aşağıya. Bora
Buradası Bora.
Oğlum
Bora.
aşağıya.
ben şuradayım.
Hayır buradaydın.
Ya Bora sallama be.
Buradaydın. Bir gel dedim.
Bora aşağıya.
Buradaydın. bir, iki, üç.
Burada bekliyorum.
Aa,
Beyler, beyler.
Aşağıya Bora.
buradaydın. bir, iki, üç.
Aga yine aynı şey oldu ya.
Bora Bora buraya.
Aşağı indim.
Beyler az önce
Ya Bora aşağıya ya.
İndi indi.
Vallahi.
gelen adam
beş. Kimde?
Efe sende.
Aha beş gel.
Heh. Bende şu an.
Beyler sanırım az önce gelen kişi beyler Sarper'di beyler Sarper adı.
bir. Yes. Üf.
Evet Sarper'di.
Beyler Sarper adını değil.
Dan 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 dan.
Sarper. Sarılım.
Bir.
Berat sıktın mı?
Beş çıkmasın da.
Tu tu tu.
Beş çıkmasın da bana.
Şimdi?
Bende mi?
Şimdi Berat.
Evet.
Ha tamam. Kerem'e bir dört de ya.
Dört. İki.
üç, dört, oha!
Nasıl? bir, iki, üç, dört.
Allah!
Ya Kerem siktir git ya.
Kerem. Kerem bak bir bana.
İnşallah çok gelir.
Aa!
Beş.
beş.
yirmi iki. Aga be, mavi yer varmış be.
Dört.
dört bir
Bende mi şu an?
Evet.
dört.
Ben rollemedim bunu.
Vay Berat.
Ben rollemedim bunu. Bu sayılmaz. Ben rollemedim.
Tamam.
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Vay vallahi ya.
Oh, tamam.
Bekle benim. Ya bekle rollemeyin bir.
Bir rollemeyin abi şunu.
Ben atamadım.
Ben Berat'ta.
altı, bir, iki, altı, on.
bir,
üç.
Dört.
dört. Nasıl lan, gitmedim mi aşağı? bir, iki, üç, dört. Kerem'e kaç? iki mi lazım? Ya çok yakın para şurada. Erişemiyorum.
Kimde sıra? Hı.
Amortayan mı rolledi? Ha, Bora rolledi.
Alper geldi.
Şimdi ben rolledim.
Tamam.
Beş. Ne oynuyorsunuz?
Monopoly gibi bir şey. Şey rollesin şimdi.
Oh buradayım ben.
Ha, o mu rolledi?
Deadpool Berat trolledi mi?
Bende şu an.
Ay.
Hadi güzel bir şey.
Rüzgar.
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Hayır, hayır. Bir, bir gelsin.
Ya bir rolleme bek.
bir, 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 bir.
Ya ne yapıyorlar internette ya?
Ben ne bilmiyorum.
Bin ping ne ya?
Bir, iki, üç, dört, dört.
Hadi bir. Hayır ya Kerem düşen lan artık oradan.
Efe.
Bu
Kerem'e
Oğlum buradan
arada
bir gelsin.
düşsem nereye gidiyorum lan?
bir, iki, üç, dört gelmeden bir, iki, üç gelmeden alamıyorsun parayı. üç gelmesi lazım.
Hayır alabiliyorsun.
Hayır.
Hayır, alamıyorsun üç gelmeden.
Ahmet.
Oğlum alabiliyorsun.
Aa, alamazsın üç gelmeden. E, o zaman aşağı gidersin.
Kimde?
üç gelecek.
Alabiliyorum.
Kimde sıra?
Abi inşallah bir gelir Kerem'e.
Hadi.
Kimde?
Ama Amortayan şey yapmadı mı?
Ama şunda. Ben yaptım yukarı çık.
Efe peki böyle mi olacak? Efe bir baksana.
altı.
Altı.
Ha.
Efe baksana böyle mi olacak?
otuz üç. otuz üç.
Bir, iki,
Yusuf yine aşağıya düştü
Ya yine
üç,
yalnız.
mi ya?
dört, beş öyle mi olacak?
Hayır. üç alacaksın o kadar.
En aşağı düş.
üç gelmek zorunda. Ben de şu
Ha üç
Abi yok
an.
Sen de
gelmezse hareket
ya.
Efe.
etmeyeceğim mi?
Şansıma tüküreyim
Efe.
üç gelirse hareket etmeyeceksin.
ya.
Kimde şu an? Bende mi?
Sen de.
Oğlum üç gelmezse hareket etmeyeceğim diye bir şey yok.
Okey. Etmeyeceksin oğlum. Kızma biraderde de öyleydi.
Geleceğim.
Bir.
Mesela üçten hayır kızma biraderde de böyleydi. üçten fazla gelirse buraya basıp geri dönüyorsun böyle.
üç.
Tamam öyle yap ama alamıyorsun parayı oraya. Parayı alamazsın üç gelmeden.
dört.
Biliyorum biliyorum.
Sen nasıl buraya geldin lan?
dört.
Hayır.
Oğlum Bora'nın balına bak, şuradan çıkmış.
bir, iki, üç, dört.
Ya bir falan gelmesi lazım. Abi Kerem'e bir, iki, üç gelsin.
Bende mi şimdi? Bir, bir, iki.
Kerem'e üç.
Abi bir dakika, o benim değil mi?
Ben
Bekle tamam.
Bende sıra.
Bende bende ben sıkmadım.
iki.
Ha, okey. Tamam şimdi bende.
Tamam şimdi Amorti'inde.
İki çıksın, Allah rızası için iki çıksın.
on beş tamam.
Efe sende.
Ben de. Hayır hayır şeyde.
Oğlum bende.
E, say Sayanek'te.
Rüzgarda.
Tamam, Rüzgar da rolledi. Ben de.
Ne zaman bitiyor?
Ben de. Pardon.
Hadi düzgün.
Efe'ye bir çıksın.
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Aa geliyorum.
<gasps>
bir, iki, dört, beş, altı.
Berat sende.
Bana altı gelirse bitiriyorum.
Bende.
Kerem'de sıra.
Kerem'e bir gelmesin.
Hadi bir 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 bir.
iki.
Hayır, nasıl olabilir?
bir, iki. Aynı olduğun yerdesin.
Bir iki olduğum yere geri döndüm burada ya.
<laughs> Hadi bana altı, bana altı. Bana altı.
Bende. Yusuf hadi.
Yusuf'ta.
Ya ben alıyorum şu altını. Yeter.
Hayır. Şşş. Bora, Bora, Bora git.
Ya Bora ya.
Bora yapma bak ya.
Hile yapma Bora.
Bora yapma.
Şaka yapıyorum salaklar.
Tamam, kimde şu an?
Ben sende.
Ben attım. Bana sonra kimde?
Bende, bende. Ben rollemedim. altı, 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 altı.
Şu an bütün maç bir adımıma bakıyor.
iki ne ya? bir, iki. Kanka. <laughs> Ne haber?
Bütün maç bir adıma bir adımıma bakıyor.
Bir. Aa bir geldi yukarı.
Bana da bir, iki, üç, dört.
Ya o bir bana gelecekti ya.
Bana da dört. Benim de dördüme bakıyor oyun.
Ya. Ya.
Hayır. Bir, iki, üç.
Aa, aşağı git. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Aşağı Kerem. Kerem aşağı, Kerem aşağı.
Hadi win. Tamam, winliyoruz.
Ha dur düştüm.
Berat aşağı düştü.
Kerem aşağı, Kerem aşağı.
Ya, oyun bozuldu, takıldım.
Kerem aşağı, aşağı.
Ben düştüm.
Yardım edin. Efe bir şey yap. Vur vur.
Kanka zıpla zıpla. Space spamla.
Zıplanmıyor. Ha. Hayır hayır.
Bir kat daha aşağı, bir kat daha aşağı.
<gasps> Oğlum çok düştüm. Lan bekleyin, yanlış buraya düşmemem gerekiyordu benim.
Ah. Şuraya yetmiş altıya, yetmiş altıya, yetmiş altıya.
Ya ben mavinin bir yanındaydım.
Kimde şu an sıra?
yetmiş altı nerede?
yetmiş altı şura işte.
Bende değil sıra.
Abi bir gitme ne ya?
Sıra bende değil.
Kudur.
Bende sıra,
Sıra Bora'da
Bir,
bende sıra.
değil mi?
üç, dört. Şu an sıra Bora'da.
Bende sıra, yerime geçeyim. Yerime geçeyim.
Ama abi böyle olmaz ya.
Tamam.
Hadi abi dört. Oyun dört adıma bakıyor. dört. Hadi. Oyun dörde gelmesine başlıyor.
Abi ben en tepedeydim. Nasıl buraya geldim ya? Lan şuradaki amortiyen ne öyle?
altı.
Hiç mi oynamadın kardeşim? Ne yaptın lan?
Ben üç kere düştüm üst üste.
dört, beş,
Ne diyeyim?
üç.
Aha.
Bekle
Çok şans.
Alan.
bekle.
Ya burada sandım ya. Of. Moral bozuldu.
üç. Hayır, sende değil, sende değil.
O sıra bendeydi, sıra bendeydi.
üç geri git.
Sıra bendeydi.
S- sende değil.
Beş, bir.
Efe sen kullanmadın mı?
Efe sana üç gelecek var ya. Ay Efe'ye iki gelsin.
Beş.
Efe'ye iki gelsin.
Bekle. dört, dört. dört. G G.
Hayır, hayır. Parayı alın. Parayı alın.
<laughs>
Parayı kapın. Parayı
Hayır.
Alırsınız kardeşim.
kapın.
Hayır.
Hadi G G.
Abi ya.
Aa.
Üçüncü oldum ya.
Oğlum ben sonuncu oldum ya.
Güzeldi. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.